Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam ve mahtelefellezîne ûtul kitâbe illâ min ba'di mâ câehumul ilmu bagyen beynehum ve men yekfur bi âyâtillâhi fe innallâhe serî'ul hisâb. Sadakallahul azim. Ey Resulüm! Muhakkak ki Allah katında yegane din İslam'dır. Kendilerine kitap verilenler, Yahudi ve Hristiyanlar, ancak kendilerine ilim geldikten sonra aralarındaki hasetten dolayı ihtilafa düştüler. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse artık şüphesiz ki Allah hesabı pek çabuk görendir. Kardeşlerim, İslamiyet gayet parlak bir ateş gibi doğdu. Sair dinleri kuru ağacın dalları gibi yaktı, yuttu. Hem bu yutmak İslamiyet'in hakkıdır. Çünkü sair dinler bozulmuştur. Kur'an'ın tasdikine mazhar olmayan bir durum ortaya çıkmıştır. Hiç hükmündedir. Devamındaki ayette de şöyle diyor: Ey Resulüm, buna rağmen onlar seninle tartışırlarsa artık de ki ben kendimi Allah'a teslim ettim. Bana tabi olanlar da hem kendilerine kitap verilenlere ve ümmilere, diğer müşriklere de ki siz de teslim oldunuz mu? Bunun üzerine İslam'a girerlerse o halde muhakkak doğru yola ermiş olurlar. Artık yüz çevirirlerse o takdirde sana düşen ancak tebliğdir. Allah ise kullarını hakkıyla görendir. Bu ayetler Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam nübüvvetinin bütün insanlara şamil olduğunun en açık delilleridir. Bir hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, yemin olsun ki, ister Yahudi, ister Hristiyan olsun, bu ümmetten beni işitip de gönderildiğim şeylere iman etmeden ölen kimse cehennemliktir. İbn Kesir cilt bir sayfa iki yüz yetmiş üç. Kardeşlerim, İslamiyet Kur'an'la başlamıştır ve Kur'an'ın ilk ayeti okudur. Kur'an'ın kelime anlamı da aslında oku kökünden gelmektedir. Allah Kur'an'ın ayetlerini anlayalım ve yaşayalım diye göndermiştir. Bazı insanlar işlerine gelmeyen ayetleri kabul etmek istemiyorlar. Bu çok tehlikeli bir durum. İnsanı kafir yapar. Kur'an'ın bazı ayetlerine inanıp bazı ayetlerine inanmıyor musunuz diye zaten Kur'an soruyor. Ve o inanmayanları küfre gireceğini ve ebedi cehennemde kalacağını söylüyor. O yüzden ha, yaşayamayabiliriz, nefsimize söz geçiremeyebiliriz ama Kur'an'ın emir ve yasakları Ayetler inkar edilemez. Mesela içki içmeyi yasak eden ayeti bir adam ben bunu kabul etmiyorum demesi ayrıdır. Evet, bu ayettir ama ben kendimi durduramıyorum, Allah affetsin, içki içmeye devam ediyorum demesi ayrı bir durumdur. O yüzden işimize gelse de gelmese de Kur'an'ın ayetleri Allah'a aittir ve katiyen değiştirilemez. Değiştirildi diye iddia edilemez. Değiştirilsin yok olsun da denemez. Öyleyse Müslüman insan adı üstünde teslim olan insandır. Çünkü Kur'an hem bu asra hem geçmiş asra hem gelecek asra bakıyor. Allah'ın ilminden geliyor. Allah'ın ilminde olan şeyleri biz bilemeyiz. Bunları Allah indirmiştir. Yaşayabildiğimiz kadar yaşayacağız ama teslim olacağız. Başka yolu yok. Allah ihlas ve samimiyet versin. Amin.